Herkese merhaba, YouTube Çiçekli Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için nefis bir patlıcan dolması tarifi paylaştım. Semt pazarlarında bu minik patlıcanları görüyor olmalısınız. Lütfen hiç düşünmeden bu patlıcanları alın ve hemen bu tarifimi deneyin. Gerçekten de 10 numara muhteşem bir dolma yapacaksınız ve eminim tadına baktıktan sonra daima ömür boyu yapacağınız bir tarif olacaktır. Vermiş olduğum püf noktalar ve ölçüler tam gelecektir. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Burada toplamda 2 kilogram patlıcan var. Patlıcanın içlerini kolay bir şekilde oyabilmek için yumuşatma tekniğimi kullanmam gerekiyor. Bu işlem sayesinde biraz sonra göreceksiniz. Patlıcanların içlerini kolaylıkla çıkartacağım. Bu işlemi mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Eğer tabii ki de almış olduğunuz patlıcanlar yumuşaksa bunu yapmanıza gerek yok. Ama mutlaka bu işlemi yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanları ileri geri hareketiyle ve patlıcanları çevirerek kolaylıkla yumuşatmayı sağladım. Toplam 2 kilogram patlıcan için 1 dakikanın içerisinde bu işlemleri tamamlamış oldum. Yani gerçekten de hiçbir şekilde vaktinizi almayacaktır. İsterseniz az önce gösterdiğim çoklu veya bu şekilde tekli tekli de yumuşatma işlemini yapabilirsiniz. Patlıcanların sapını kestim ve birazcık görmüş olduğunuz gibi ucundan parça aldım. Biraz sonra bu almış olduğum parçalarla kapak yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanlar yumuşacık oldu ve şimdi hemen bir meyve bıçağı sayesinde kolaylıkla içini alacağım. Bir meyve bıçağı sayesinde görmüş olduğunuz gibi alabildiğim yere kadar aldım. Ve şimdi hemen de bir tatlı kaşığı veya böyle bir oyacağınız da varsa yine diğer işlemlere de devam edebilirsiniz. Gerçekten de çok kolay olacak. Bu arada içini ve biraz sonra göreceksiniz sapını da atmayalım. Hepsini de değerlendireceğim. Patlıcanları hiçbir şekilde kırmadan ve döndürerek görmüş olduğunuz gibi bir tatlı kaşığı yardımıyla da içini kolaylıkla temizliyorum. Bir meyve bıçağıyla alabildiğim yere kadar aldım. Ardından da görmüş olduğunuz gibi böyle bir oyacak. Yoksa böyle bir oyacak bir tatlı kaşığıyla da devam edebilirsiniz. Gerçekten de bu işlemleri kolaylıkla yapacaksınız.
Ve sadece dakikalar içerisinde patlıcanları hazırladım. Şimdi artık iç malzemelerini hızlı bir şekilde hazırlamaya başlıyorum. Biliyorsunuz ki ben dolma tariflerimde bol soğan kullanıyorum. Burada toplamda 500 gram soğan var. Soğanları küçük küçük doğradıktan sonra tuzla birazcık ovacağım. Ardından da soğanın suyunu sıkacağım ve akan suyun altında güzelce soğanları yıkadıktan sonra tekrar sıkacağım. Gerçekten de bu şekilde dolmalar hem çok lezzetli olacak hem de et kullanmışım gibi lezzetli olacak. Eğer soğanın suyunu sıkmayacaksanız bu miktarlar için toplamda bir tane soğan yeterli olacaktır. Yarım demete yakın maydanoz ve yine yarım demete yakın dereotu kullanacağım. İnce ince doğruyorum. Dediğim gibi 500 gram ben soğan kullandım. Soğan daha az kullanmak istiyorsanız suyunu sıkmanıza gerek yok. Bir tane orta boy büyüklüğünde soğan yeterli olacaktır. Ama bol soğan gerçekten de dolmalara çok güzel yakışıyor. Dediğim gibi soğanın suyunu sıkmanız ve de yıkamanız şartıyla. Dolma için gerekli olan malzemelerin tamamını hazırladım. Burada 6-7 diş de sarımsak var ve yine sarımsakları da küçük küçük doğruyorum. 2 kilogram patlıcan için toplamda 2,5 bardak pirinç kullandım. Pirinçleri bol suda güzelce akan suyun altında tamamen beyaz suyu gidene dek yıkadım. Kesinlikle suda bekletmeyelim. Ardından yine soğanın suyunu sıktıktan sonra güzelce bol suda yine yıkadım ve yine soğanın suyunu sıktıktan sonra pirinçlerin üstüne ilave ettim. Ardından da baharatları ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, yarım tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber kullandım ve küçük küçük doğramış olduğum yeşillikleri ilave ettim. 2,5 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası ilavesi yaptım.
Zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Bir su bardağı ilave ettim ama yarım bardak daha ilave edeceğim. Limon suyu sıktım birazcık ve evinizde eğer nar ekşisi varsa bir tatlı kaşığı nar ekşisi ilavesi yaptım. Toplamda 1,5 bardak zeytinyağı kullanmış oldum. Küçük küçük doğramış olduğum sarımsakları da ilave ettikten sonra şimdi hemen ellerimle narin bir şekilde pirinçleri kırmadan bütün malzemeleri karıştırmaya başlıyorum. Bütün malzemeleri hazırladım. Şimdi içlerini doldurmaya başlıyorum. Bu arada içini kesinlikle atmayın. Zeytinyağında tuz ve baharatlarla kavurup soğuduktan sonra bol sarımsaklı yoğurtla servisini yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Bu saplarını da atmayın. Biraz sonra tencerenin içerisine ilave edeceğim. Dolmaları birlikte pişireceğim. Hızlı bir şekilde dolmaları doldurmaya başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla ağzına kadar iç harcıyla doldurmayacağım. Birazcık pay bırakacağım. Ve ayırmış olduğum kapakla da hemen görmüş olduğunuz gibi patlıcanların ağzını kapatıyorum. Dolmaları pişireceğim tencereye toplamda 2 tane domates rendesi ilavesi yaptım ve su ilavesi yapmayacağım. Pişirebildiğim yere kadar bu domates suyu yeterli olacaktır. Domatesin içerisindeki su yeterli olacaktır. Gerekirse yarım bardak veya bir bardak su ilavesi yapacağım. Ancak evinizde eğer sumak varsa biraz sonra göstereceğim sizlere. Sumak ekşisiyle pişireceğim. Eğer sumak ekşisi yoksa sadece ilerleyen dakikalarda su ilavesi yapabilirsiniz. Ben sizlere biraz sonra detaylı bir şekilde ne demek istediğimi göstereceğim.
Dolmalar daha lezzetli olsun diye görmüş olduğunuz gibi saplarını da koydum. Bu sapların uçlarını da yiyebilirsiniz. İnanılmaz derecede lezzetli oluyor ve dolmaya da çok lezzet katacak. Yemek piştikten sonra isterseniz yiyin, isterseniz bu sapları atabilirsiniz. Patlıcanların hepsini ilave ettim. Şimdi tencerenin ağzını kapatacağım. Orta ateşte bir 10 dakika pişireceğim. Ardından da kuş gözü ayarında kısık ateşte dolmaları pişireceğim. Su ilavesini ilerleyen dakikalarda sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Dolma yaklaşık olarak 15 dakika boyunca pişti. Orta ateşte de şimdi hemen kuş gözüne aldım. Ve biraz sonra ilave etmek için toplamda 2 yemek kaşığı toz sumak ve 1 bardak kaynar su ilavesi yaparak bir 5 dakika dinlendirdim. Ve ardından da hemen suyunu süzdüm. Biraz sonra dolmanın içerisine ilave edeceğim. Eğer sumak ekşisiniz yoksa sadece yarım bardak kaynar suyu ilavesi yapabilirsiniz. Şöyle tencerenin ağzını açıyorum. Yaklaşık olarak yarım saat veya 45 dakikadır pişiyor. Suyu da zaten var. Ben sumak ekşisi suyu ilavesi yapacağım. Eğer evinizde yoksa normal yarım bardak kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Sumak ekşisi lezzetine lezzet katacaktır. Her evde mutlaka bulunması gerekiyor. Dediğim gibi eğer yoksa yarım bardak kaynar su ilavesi yapabilirsiniz. Çok minik bir ateşte, kısık bir ateşte yaklaşık olarak 1,5 saattir dolmalar pişiyor. Ve şimdi hemen üstüne bol miktarda zeytinyağı ilavesi yaparak bir 15 dakika daha pişireceğim. Ardından ocağın altını kapatacağım. Ve artık dolmalar pişti. Şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Biliyorsunuz ki dolmalar dinlendikçe lezzetini artıracaktır. Ama hemen bir tanesini açıp sizlere içinin asla hamur olmadığını, tane tane olduğunu sabırsızlıkla göstermek istiyorum. Patlıcanlar görmüş olduğunuz gibi çok güzel pişti ve içi de böyle tam istediğim gibi tane tane oldu ve hepsi de tam pişti. Vermiş olduğum ölçüler tam gelecektir. Baharatları da tam yerinde. Muhteşem bir dolma oldu. Ama biliyorsunuz ki ben dolmaları mutlaka bir 6 saat boyunca en az dinlendiririm. Ardından da servisini yaparım. Ya genellikle akşamdan yaparım. Gerçekten de eğer benim vermiş olduğum püf noktalara uyarsanız sizler de böyle muhteşem bir dolma yapmış olacaksınız. Şimdi tadına baktım. Her şeyle 10 numara olmuş gerçekten de. Ama dinlenmiş haliyle de sizlere tekrar bir sunum yapmak istiyorum. O yüzden bir gece boyunca daha dinlendireceğim.
Ve aradan toplamda bir gece geçti. Şimdi dinlenmiş halinde sizlere göstermek istiyorum. Bol yoğurtlu servisini yapmak istiyorum. Hemen patlıcanları tabaklara aldıktan sonra eğer evinizde nar ekşisi varsa yine nar ekşisini serviste kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bol yine limon suyu da ilavesi yaptıktan sonra artık tabağımız servise hazır. Hem çok lezzetli hem yapımı çok basit hem de evde olan malzemelerle pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Bu yemeği yapmak inanılmaz derecede kolay. Sadece sizlere püf noktalarını verdim ve video bu kadar uzun oldu. Lütfen sizler de gönül rahatlığıyla aynen bu şekilde yaparsanız içi tane tane asla lapa olmayan muhteşem bir dolma yapmış olacaksınız. Şu anda yemelere doyamıyorum. Nefis olmuş. Sizler de pazarlarda bu minik patlıcanları görür görmez mutlaka alın. Gerçekten de efsane bir dolma yapmış olacaksınız. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.